Normalde eleştiri kanalı değilim ama birinin bu rezilliğe video yapması gerekiyordu. Hiçbir şey bilmeyenler için hızlıca özet geçiyorum. Ebo, genç yaşta girişimcilik ruhuyla ticarete atılmış, sonra müzik sektörüne geçip Lais Records'u kurmuş. Şimdi ise aylarca beklediğimiz yarışma programı olan Final Gate'in yapımcısı ve sunucusu. Ama yarışma beklentinin çok altında kaldı. X'te insanlar dislike sayısını görünce şok oldu. Şimdi gelelim yarışmanın bence neden kötü olduğuna.
Normalde ben yarışmaya dokuz bölüm boyunca elli kişiyle devam ediyorum. Giderek azalıyor. Güzel bir görsel şölen çıkması için de kalabalığa ihtiyacım var. üç yüz kişiyi seçtik.
Yani yarışma normalde elli kişiyle başlayacakken ilk bölümü özel üç yüz kişi alıyorlar. Ama iki yüz elli kişi elemeleri gerekiyor. Ve bu iki yüz elli kişiyi eleyebilmek için kazık oyunlar gerekiyor. İşte bence yarışma bu yüzden kötü. Birinci oyunda havadan kağıtlar düşüyor. İçlerinde biletler var, bulanlar kazanıyor. Tamamen şans işi ve izlemesi keyifli değil. İkinci oyunda da yarışmacıların bulundukları alanda anahtarlar gömülü ve bu anahtarları bulanlar kazanıyor. Bu oyun ilk oyunun ters çevrilmiş hali gibi. Gene şansa dayalı ve izlemesi keyifli değil. Evet, bu iki yarışma aslında çalıntı olmayan özgün yarışmalar. Ama bu yaptığınız özgün yarışmalar kötü olmuş. Bari biraz esinlenseydiniz. İlk bölümün YouTube'da yayınlanması reklam amaçlı olduğundan en eğlenceli bölümün bu bölüm olması gerekiyordu. Ama ilk bölümün yarısı bomboş oyunlarla geçmiş. İlk bölümün son oyunuysa gözler bağlı, labirent içinde kırmızı ışık yeşil ışık oyunu.
Bu gördüğün labirenti geçmeye çalışacak. Müzik durunca dur, durmak zorundalar.
Tamam.
Squid Game'e benziyor aslında bir nevi.
Tamam, okey.
Okey mi?
Bir tane yarışmacı platformu çok sağlam sanıyor herhalde, burada bayağı koptum.
Da! Oyuncu altmış iki elendi. Niye? Labirenti yıktın.
Son oyunla ilgili yorumlara baktığımda Danla Bilic'in yarışmacılara yardım etmesi de eleştirilmiş. Ufak yardımlar önemli değil de bazı yarışmacılara cidden çok fazla yardım etmiş.
Yürü. Gel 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 gel.
yüz otuz yedi. Üstünden geç.
yüz doksan yedi. Güven bana.
Bu kadar.
Yürü yürü.
Ve son olarak madem bu bir labirentse yarışmacılar niye duvarların üstünden atlıyor ya, neyse daha fazla sorgulamayacağım. Özetle başta dediğim gibi umarım Ebo ilk bölümde bu kadar yarışmacıyı elemek zorunda olduğu için böyle oyunlar yapmıştır. Sonraki bölümlere daha eğlenceli oyunlar geleceğini düşünüyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Sırf X'teki dislike konusu popüler oldu diye videoya sadece dislike atmak için girenler de var. Onları kınıyorum. Türkiye'de böyle girişimlere ihtiyaç var ve o yüzden Ebo'ya saygı duyuyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın.